Merhaba arkadaşlar, Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Smoothie Challenge 2 çekeceğiz. Diğerini çok beğenmiştiniz ve size ikincisini çekmek için tekrar getirdik. Malzemelerimizi bu kadar, bu sefer daha değişik şeyler var ve daha kötü şeyler var ve daha çok şeyler var arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Hadi Aslı. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş. Aa, ben başlıyorum. Daha demin kazandım. Çekiyorum arkadaşlar ilk şeyimi. Şu kağıdı seçmek istiyorum. Krem peynir geldi arkadaşlar. Bence iyi bir şeyle başladı. Yani ben sevdim. Şöyle katıyorum. İyice kattım arkadaşlar. Şimdi aslında sen seçebilirsin.
Turşu suyu.
Ay, hangisiydi turşu suyu?
Ay.
Buydu, al. Arkadaşlar ben çok iyi bir şeyle başladım. Aslında kötü bir şeyle başladı ama bakalım devamı nasıl gidecek.
Ay, turşu suyu.
Bakalım. Kuru fasulye suyu mu? Bu arkadaşlar sanırım. Evet bu. Krem peynirle fasulye suyu da ne bileyim. Yani aslında hadi. Seç.
Ay ne koktu burası?
Hadi.
Turşu suyu koktu. Elma sirkesi. Ay elma sirkesi çıktı.
Ay, hangisi? Bu arkadaşlar bu.
Elma sirkesi.
Hadi al.
Allah'ım bana çok kötü şeyler çıktı.
Arkadaşlar bu arada acı biber falan da var.
<laughs>
Şimdi ben bunu seçmek istiyorum. Ayran geldi. Buydu değil mi?
Ya sana hep güzel şeyler geliyor.
Ama tadını soracak değilim.
Allah'ım lütfen Ice bana gelsin.
Hadi hadi çek.
Lütfen.
Ya görünüşü benim geçen videoda görünüşü çok güzel olmuştu ama tadı çok kötü olmuştu ve Asrın kazanmıştı. Asrın'ınkinin tadı çok güzel.
Kola.
Kola. Kola hangisi bu?
Kolayı alayım.
Kat bakalım. Siyah olacak, rengi değişecek.
Allah'tan kola.
Evet, kahverengi oldu.
Ice gibi oldu.
Evet, ben çekiyorum şimdi. Birazcık al şuradan. Şunu çektim arkadaşlar.
Iy, çok kötü kokuyor.
Bakalım. Fusti, frambuazlı ve böğürtlenli. Hangisi oluyor?
Şu.
Bu. Ha, aromasını da yazmışlar.
Ya bana Ice gelseydi keşke.
Tamam. Kahve gibi oldum. <laughs> Ay. Ay neyse aslında hadi sen seç. İğrenç.
Seçtim. Ve ne çıkacak? Bakayım.
Evet hadi.
Şimdi bir dakika. Vişne dur. Vişne reçeli.
Ha bu. Tamam. Al bakalım. Ben açayım. Dur sen açamazsın.
Ay.
Evet açtık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Asrın reçelini döküyor. Evet. <laughs> Evet döktü.
Of.
Tamam. Şimdi ben çekiyorum.
Ya ne biçim bir şey geliyor bana.
Arkadaşlar burada en korktuğum şey benim beyaz sirke ve hani genelde her şeyden korkuyorum. Süt geldi.
Bende elma sirkesi var.
Güzel. Bu süt. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu süt. Evet koydum.
Ece'de ayranla süt var.
Koydum. Hadi Asrın.
Oo, ağla çikolata geldi.
Aa, al. Kaşığınla dök şunu.
Kaşığım çikolata oldu. Dökül. Dökülmüyor mu?
Dök dök. Hepsini dök.
Evet dökül.
Ben de çikolata Aslı'nın şeyinin tadını denkleyecek böyle. Ben dökeyim Aslı'nın istersen.
Ay, oh.
Dur bir dakika ver. Arkadaşlar Aslı'nın çikolatayı döktü ve şimdi ben çekiyorum. Bakalım. Fanta geldi. Bu değil mi Fanta? Evet bu.
Evet. Ya sana hep güzel şeyler çıktı.
Ama tadı nasıl bilmiyoruz. Çek.
Ah tamam.
Arkadaşlar güzel şeyler gelebiliyor ama tadı nasıl tabii ki bilmiyorum.
Ay limon suyu.
Hangisi?
Limon suyu nerede? Şu mu?
Bu mu?
Hangisi limon suyu?
Hangisi? Arkadaşlar limon suyumuz burada. Asrın hadi koy Asrın. Evet koyuyorsun.
Limon suyu mu?
Tamam. Şimdi ben çekiyorum. Çektim. Beyaz ya beyaz sirke gel.
Beyaz sirke.
Ya arkadaşlar ya.
Ama bende elma sirkesi var.
Bunun tadı deterjan suyu gibi. Ben istemiyorum bunu içmek ya.
Ece ama bende elma sirkesi var.
Ya beyaz sirke daha kötü, çek. Ya of ya, iğrenç ya. Ne güzel gidiyordum arkadaşlar.
Pilav. Pilav çıktı.
En sonunda niye böyle bir şey oldu ki?
Bana pilav çıktı. Sağlık. Ay!
Pilav arkadaşlar, pilavı döktü. Şimdi ben çektim ve ketçap geldi arkadaşlar. Diğer ketçapı da çok arkadaşlar. Diğer turda Asrın'a ketçap ve mayonez çıkmıştı. Bana ketçap Allah çıktı. Bu videoda da bana ketçap çıktı. Asrın hadi çek.
Aman reklam çıktı.
Arkadaşlar her yerime sıçradı. İğrenç. Arkadaşlar şimdi Evet, koyduk buraya hemen.
Acı biber. Acı biber geldi.
Acı biber. Aa, acı biber. Ama arkadaşlar en kötüsü benim. Koy.
Ben bunu hiç istemiyorum. Aa!
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Son iki şeyimiz kaldı. Bakalım. Aa, bir tane mi kaldı? Bir tane kalmış. Domates. Arkadaşlar muhtemelen suyu ikimize de paylaştıracağız.
Ama
Çünkü suyu neden koyduk biliyor musunuz arkadaşlar? Sirke var. O yüzden sirkeyi dengelesin diyor. Yoksa kusarız. Ondan. Al.
tam yeter. Bana ver.
Biraz da sana. Tamam yeter. Çok az koyduk arkadaşlar. Çünkü su çıkmadı. Şimdi karıştıracağız. Ay. Hadi bakalım. Ay. Evet karıştırıyorum.
Ece seninki yine öyle oldu.
Arkadaşlar benimkine bakar mısınız? Ya of, tadı çok kötü olacak.
Benimki daha kötü olacak. Acı var. Yeter mi bence?
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu videoya 70 like gelirse Smoothie Challenge 3 çekeceğiz. Bunda haberiniz olsun. Karıştırdın mı?
Hayır, 70.000 like.
Hayır, 70 like. Hadi iç. İlk Asım içsin. Diğer turda ben içmiştim arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim Allah'ım.
İç.
Tamam. Ay, çok kötü kokuyor.
İç iç. <laughs>
Ey, çok kötü bunun tadı.
Ya arkadaşlar ben bunu içmek istemiyorum. Bir dakika dökülecek artık. Asım içiyorum. Koy.
Ey, ağzımın tadı bozuldu.
İçiyorum. Çok kötü kokuyor ya arkadaşlar ya.
Ece benimkini içsene bir.
Güzel.
Ece benimkini iç.
Ama
Ece benimkini iç.
boğazımı yakan bir şey var.
Benimkini iç bir. Ece benimkini içsene.
Ya sus, kusacağım. Arkadaşlar boğazımı yakan bir şey var. Tadı güzel ama midem bulandı ya.
İç bakayım. <laughs> Benimki çok kötü.
Arkadaşlar çok kötü. Midem bulandı şu anda, kusacağım. Diğerinden daha kötü bunların tatları arkadaşlar. Ben bir daha içemeyeceğim, çok kötü. Ama çok kötü. Arkadaşlar gerçekten iğrenç tadı ya.
Benimki daha iğrenç.
Kokusu da iğrenç hani bakalım. Bak iğrenç arkadaşlar. Bir daha mı içeyim?
Ey, benimki çikolatalı bir şey kokuyor. Ben içemem artık.
Kusacağım, kusacağım.
Benim artık içecek halim yok. Benim içecek halim yok artık.
Arkadaşlar videomuz bitti, bu kadar da. Gerçekten yine benimki kötü, yine benimki kötü. Durum eşitlendi gerçekten. Bu arada bu videoya dediğim gibi 70 like gelirse Smoothie Challenge 3'ü çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın ve abone olun. Görüşürüz.